Karamsar Kabus.
Karamsar Kabus.
Ve ben Hayal Prens.
Hayal Prens.
2013
2013
Gaziantep
Gaziantep.
Stüdyo Anadolu
Rap'in başkenti.
Special for Bay Titi.
Hadi. Hadi.
Hadi çek. Yine bir meyhane köşesinde ben içiyorum derdimden vefasız yarim. Yorgun bu gözlerim, kapattım sonsuza. Yine yoksun sen yanımda, ah güzel yüzlüm. Bugünlerde dertliyim lan, gelmeyin bak üstüme. Aşkı yazan ellerimi kırdı gittiler anne. Acımasız bu hayat gülmedi ki yüzüme. Dert dolu bu hayatta çaresizim öylece. Maddeler eşlik ediyor evet bana bu yolda. Aşkın yolunu çıkamam, yokuş oldu bana lan. Kimse aramasın beni, aramasın artık lan. Dumanların içinde sorgudayım bu akşam. İçiyorum her gece, sordunuz mu halimi? Seven bu kalbim isyanda, hadi durdurun beni. Çek tetiği daya kafama, sık gitsin sen usta. Hayallerim vardı evet, gömün onu toprağa. Sensiz bu hayalleri söyle söyle neyleyim? Kafamda çok soru var, cevabını beklerim. Hayal prens makine, oturduk bak kovaya. Her çektiği dumanda isyan ediyor hayata. Tek dermanımız oldu artık Müslüm ve Azer Baba. İsyan ediyoruz ama bu kahpe hayatımıza. Tek rolümüz oldu bak hayatımıza isyanlan. Acı çile dert tasa, senden bana tek kalan. Bazen bana bakardın ya, şimdi ne oldu böyle? Hasretin yüreğimi yakıyor, hadi gelsene. Serseri ettin lan beni sen o gidişinle bak. Hayallerim vardı senle, hani şimdi neredeler?
Bak kızım, sen gittiğin günden beri maddelerle avutuyorum kendimi. Belki bir gün dönersin. Belki bir gün tekrar eskisi gibi seversin. Yemin ederim, yemin ederim senden sonra kimseyi sevemedim. Yolunu gözlüyorum her gün. Ne olur tekrar dönsen eskisi gibi olsak. Sımsıkı sarılsam sana. Of of. Hatırlıyor musun ilk buluştuğumuz yeri? İlk senin elini tuttuğum anı. Zor da olsa seviyorum cümlesini söylemiştim, biliyorsun. Gözlerin gözlerime bakmıyor artık. Çünkü yanımda yoksun. Babam bile bendeki değişikliğin farkına vardı. İçme oğul, boş ver. İçince gelecek mi sanki? Aslında ona da hak veriyorum. Sen gittin, bir daha dönmedin.
Yine bir meyhane köşesinde ben içiyorum.
Derdimden vefasız yarim. Yorgun bu gözlerim, kapattım sonsuza. Yine yoksun sen yanımda. Ah güzel.